Günaydın. Ramazan'ın ilk günü, oruçluyuz. Ee, ilk sabah. Şimdi akşam e, sahurdan kalan şeyleri toplamamıştım. Ondan sonra onları şöyle topladım. Makineye yerleştirdim. Ve bakayım. Ay çok güzel Asya. Evet. Asya zayıfladı dedik. Şu elbiseyi bir dene. Ay çok güzel Asya. Şöyle bir dön bakayım.
Böyle.
Ay çok, ben çok beğendim, sen?
Bilmem, görmedim ki ama.
Doğru, boy aynası yok burada. Çok ama güzel.
Anne o şapkanın içine yiyor. Şimdi çıkar.
Kartal bana bak. Şuranın halini hiç görmeyin. Kışlıklar, yazlıklar bir yanda. Şimdi Asya bunları çıkarttı dolabından. Yazlıkları da burada. Bunları yerleştireceğiz. Giyecek, giymeyecek ayıracağız. Kartal bana bak.
Ben gideyim mi?
Kartal tabii ki dağınık olan her yeri daha fazla dağıtmakla meşgul.
Hayır.
Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa koş gel.
Olsun olsun annem, ses yapmaz o. Kartal bana bak bakayım. Kartal bana bak bakayım.
Anne! Abla geldi.
Şşş. Tamam abla burada, tamam.
Baba.
Tamam, çok sesli koru. Yavaş. Şimdi onun odasıyla ilgileneceğiz. Böyle e, valla Onur uyuyor. E, böyle işleri ben de sabah e, hani oruçluyken böyle günün sonuna doğru daha bir şey oluyoruz ama sabah yapmayı seviyorum ben de. E, o yüzden de kalktık giriştik. Sabah dediğimde saat on falan, biz yine tabii ki erken kalktık Kartal'la. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şundan şokta hala var mı bilmiyorum ama zaten çok olmadı alalı, bir hafta bile olmadı. Ee, bir yirmi beş lira üstüne, belli bir para üstüne bu yirmi liraya geliyor. Çok güzel. Bunun bir cift tüm yüzeyleri var. Bu şöyle bir çamaşır suyu katkılı ve şu ışık çok kötü, şöyle göstereyim. bin beş yüzlük bir ürün.
Bir garip mi durmuş?
Ha?
Bir garip durdu gibime geldi.
Yo, çok güzel Asya. bin beş yüzlük bir ürün ve şöyle ister doğrudan ister sulandırarak. Yani diyor ki bir kova suya yarım çay bardağı diyor, hani şey için, yerler, yerleri falan silmek için, ama yani dediğim gibi ben bunu her yerde kullanacağım. Acayip büyük bir ürün. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, şöyle bir Oda kokusu şişem vardı spreyle. Bunu ekleyeceğim. Yarı yarıya eklerim ya da belki şöyle birazcık daha şey eklerim. Ee, mutfak şeyi spreyi olarak kullanacağım. Ondan sonra bir ara müsait olduğum zaman şöyle şu kapıları falan silmek için kullanacağım, dolap kapılarını. E, ocağa sıkacağım zaten, orada sürekli bir mutfak spreyi valla marketten alacaktım. Almayacağım artık, bunu kullanacağım. Zaten e, yer silme şeyine falan e, ekliyorum. Geçen yaptım, çok güzel ve gerçekten çamaşır suyu katkılı, e, kokusu falan çok güzel. Dediğim gibi böyle sprey yaptığım zaman toz almak için bile kullanabilirim. E, Kartal uyuduğu zamanlarda böyle hemen kurur, güzel olur. Ah, öyle yani. Şimdi biraz onunla ilgileneceğim. Şunu işte şey yapayım. Geçireyim bakayım sprey falan nasıl oluyor. Ondan sonra tabii ki Asya'nın odasıyla. Kartal gel. Asya'nın odasıyla ilgileneceğim. Yani ilgileneceğim dediğim Asya yapıyor şu anda çoğunu, işte yerleştirme kısmını ee, biraz destek vereceğim. Asya istersen ya da neyse üstün kal şey denersin bazı şeyleri.
O yüzden.
Sen beğenmedin mi elbiseyi? Ben çok beğendim ya.
Hayır, güzel oldu da bir garip durdu önden gibi.
Aşırı güzel. Aa, eskisinden çok daha güzel. Kilo verdin, karnın gitti ya.
Ha.
Daha önce böyle karnın çıkık duruyordu. Kartal. Evet, tam hayal ettiğim gibi çok güzel püskürterek şöyle. Çok güzel. İncecik püskürtüyor. Hemen hazır denemişken ocağımı da sileyim. Burada işim bitsin.
Yapış yapış.
Herkese selamlar. Biz en son, şöyle saçımı hemen bir hızlıca toplayayım. Biz en son ne yapıyorduk? Birlikte Asya'nın odasıyla ilgileniyorduk. Ondan sonra bayağı bir zaman geçti. Derken öğlen oldu. Kartal uyudu. Onur uyandı. Ee, saat şu anda kaç?
Dört bir şey.
Oturduk, televizyon izledik falan filan derken işte saati dört yaptık. Evet, saçımın berbatlığına bakmayın her neyse. Ve Onur'la markete gittik. Evet, aylık market alışverişimizi zaten yapacaktık. Ee, tabii bu aslında Ramazan alışverişimiz de olacaktı. Ondan sonra e, market yani ana baba günüydü.
Akıyor.
Ay akmış mı? Dur şöyle. Market ana baba günüydü resmen. Çok kalabalıktı. Sıra kavgası çıktı. E, market görevlisiyle sıradaki kişiler tartıştı falan filan. E, oruçluyken e, bir de ilk gün insanlar tabii birazcık böyle daha bir şey hmm, agresif olabiliyor.
Aa, rengi çok güzel.
Ee, neler aldık? Evet. Şimdi aslında bir, bir kasabımıza uğradık. Kasaptan bir şeyler aldık. Şöyle bir bugün Onur'dan yemek, e, ilk günün e, şerefine. Şöyle biraz e, kuşbaşı etimizi aldık. E, bir kilo değil, yedi yüz elli yedi yüz gram kadar aldık bunu. Ondan sonra Onur onu yapacak. Ondan sonra ne aldık? Bir kilo kadar kıyma aldık. Bir kilo da e, şey aldık. E, şinitsellik e, şey aldık. Ne derler?
Tavuk.
Tavuk aldık işte. Şunları hemen şöyle bir dolaba atalım. Malum artık hava sıcak, çok güzel. Evet. Ondan sonra market alışverişine hemen geçelim. Hemen geçmişken şöyle bunu da hemen dolaba atacağım. Ee, şöyle biraz kaymak aldık. Vallahi kilosu iki yüz liraymış. Bayağı uçmuş. Ondan sonra otuz dört lira gelmiş bu da. En azından şeyde e, sahurda e, kahvaltılık genelde yiyoruz ve yenir. Ondan sonra kahvaltılıklara sonra geçelim. Şöyle biraz kırmızı biberle yeşil biber aldık. Ee, otuz lira kilosu bunların da. Biraz da şöyle patates aldık. Patates de uçmuş. Malumunuz zaten Ramazan geldi bilmem ne diye diye her şeyin üstüne bir güzel zamı koymuşlar ve kimse bir şey de demiyor tabii ki. Yine alıyoruz, almıyor muyuz? Alıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ondan sonra şimdi şöyle ben şu ürünlerde Burcu'nu, Burcu markayı çok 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 seviyorum. Hatta Tat markasında indirim vardı. Bayağı indirimliydi. Ama e, bu çok güzel oluyor kesinlikle. Bir de bunun köz biberini aldım. Belki böyle patlıcan salatası da yaparım diye. Ondan sonra el sabunumuz bitmişti. Şöyle şunlar da indirimdeydi. Hadi dedik alalım, deneyelim dedik. Ne olacak? Şöyle iki tane bundan aldık. beş liraya geliyordu bunlar da çünkü. Ondan sonra şöyle Kemal Kükrer'in şöyle şu biberinden, jalapeno biberinden aldım bir tane. Böyle et tavuk yemeklerinin yanında güzel oluyor. Bu Viking e, geçen aldığım pembeydi. Bu sefer morunu aldım. Valla memnun kaldım. Güzel. E, on altı lira fiyatı var. Fiyatına göre hatta çok çok güzel. Ondan sonra iki tane şampuan aldık. Malumunuz şampuan fiyatları da çok çok yükseldi. Valla otuz iki lira, otuz üç lira falan fiyatları yani. Şöyle bir tane Elidor aldık. Bir tane de Onur'a şu mentollü Clear'den aldık. Ee, bunu Asya ile ikimiz kullanacağız. Bunu da Onur kullanacak. Ee, Onur bunu tek başına kullanacağı zaman bayağı bir gider ona. Ee, bu Asya ile bana bir ayda biter büyük ihtimalle.
Böyle bir buçuk ay, bir ay falan gider.
Ama çok güzel. Bu Elidor'un işte klasik.
Aynen.
Ee, şeyi.
Muhteşem.
Geçen ay Dove'un ee, <laughs> bir dakika durur musun? <laughs> E, Dove'unki indirimdeydi. yirmi iki liraya falan inmişti. Ondan almıştım. Bitirdik onu.
Hı.
Şimdi bunlardan şöyle şunları şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle tek süt, iki tane süt aldım.
Ama tek süt diyor.
Efendim?
Çok gereksiz bir şey söylüyor.
Burayı kesmeyeceğim. <laughs> Ondan sonra iki tane soda aldık. İki tane bir kola, bir fanta aldık yani iki tane dediğim.
Dışarıda müzik çalıyor.
Ve şöyle ketçap mayonezimiz bitmişti. Şöyle şu büyük boy avantajlı paketten aldığımız zaman iki ay falan rahat bize gidiyor. Bundan aldık. Şöyle yine her zaman aldığım labneden aldım. yirmi beş lira. Her zaman aldığım peynirimden aldım. Peynir çıkmış seksen liraya kilosu. Ee, Çağrı'da bulunuyor. Bilmiyorum başka yerde var mı? Kınalı marka olan peynir. Ee, şöyle paketi kırk altı liradan iki tane Kartalbey'e bez aldık. Biri anneme gidiyor, biri bende kalıyor. Ondan sonra streç filmim bitmişti. Şöyle Sera markasınınkini aldım. Uygunu buydu. Bir tane streç film almışız.
Bir tane mi? Bakayım.
Ondan sonra çikolata olarak şöyle çokonat e, çikolata aldık. Biz bunu seviyoruz.
Oo, patlıcan almışsın.
Yani daha doğrusu şöyle, herkesin ortak sevdiği tek çikolata bu. O yüzden bundan aldık. Evet, kıydık paraya, otuz liraya patlıcan aldık. Ay, zenginin hali başka oluyor. Ha? Ondan sonra şöyle bir tane yine gece için helva aldık. Küçük boy. Dur anneciğim, dur anneciğim.
İyi.
Şey taş atar gibi ne yapıyorsun anneciğim?
Sakin ol, sakin ol.
Atma öyle. E, aynen, sakin ol. Şöyle biraz yeşil zeytin almış Onur. kırk dört liraymış kilosu. Şöyle şu kadar. Ondan sonra
Oo, bu ne?
ne o? Heh.
Bu ne?
Valla böyle değişik bir ım, hardal, acı sos diyor ama hardal bunun ana maddesi.
Sos.
Hardal aldı Onur. Bir tane de Calve'nin yine acı sosunu aldı. Bir tane de valla her zaman alıyorum. Hep söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Yani gerçekten sebep olanların burnundan fitil fitil gelsin gerçekten.
An.
Ee, yetmiş liraya seksen liraya aldığımız Coşkun sucuk.
iki yüz otuz lira mı? iki yüz elli de iki yüz otuz indirimli hali mi yani, öyle bir para.
Oldu.
Gerçekten artık inanamıyorum yani, inanamıyorum artık. Dediğim gibi her seferinde de söylüyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Kim sebep oluyorsa burnundan fitil fitil gelsin. Bu saçma sapan zamların, bu benzin ıvır zıvır zamlarının. Yine de söylüyorum. Anam yoğurdum ezilmiş. Şöyle bir tane Sütaş yoğurt aldım. Valla geçen nereden aldım? Migros'tan mı? Teker, Eker mi o marka? Teker mi bilmiyorum.
Eker.
Eker mi Teker mi? Neyse.
Teker değil, eker.
Ben güzel bir marka olarak biliyorum ama yani şöyle söyleyeyim. Yani zaten Bim'in Şok'unkiler zaten değil de hani Sütaş'ın tadını hiçbirisi tutmuyor. Gerçekten Sütaş yoğurt çok çok lezzetli. Sucuktan nereye geldik? Namet'in sucuğu. Bu da yüz on liraydı. Bundan aldık biz de böyle bir şey. Zaten geceleri sahurda genelde Onur e, sucuk yemeyi tercih etmez susattığı için ama tost mos bir şey yaparsak böyle küçük küçük arasına koyarım diye. Ondan sonracığıma şöyle yine iki tane, bir annem bir bana ıslak mendil. Bunlar gidecek. Şöyle Dalan'ın
Dalan.
oku bak, ay oku diyorum, kokla.
Kokuyor.
Vallahi de aa sabun ama niye kokuyor? Şöyle klasik hamam kokusu yani. Çok güzel sabununu aldık.
Evet.
Yine kahvaltı için ne almışız? Şu her zaman aldığımız eski kaşardan aldık. Bu kadar mı?
Evet.
Ha bir de şu şeyi ver Asya, e, cipsleri ver.
Oh, elimi vurdum.
Kampanyalı cipsler vardı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İnsan e, açken markete gitmesin oruçluyken yani.
Oruçluyken.
Bak şöyle şunlar. E, şimdi bu cipslerin tanesi on bir liralarda, on iki liralarda falan yani.
Evet, evet, evet. İki sonraki.
İkisi on altı lira. Bir Doritos, bir Lay's'li, Lay's'li, bir de böyle Doritos. Ee, böyle hani e, şey oluyor ya, tavuğu falan böyle üstüne bundan falan yapıyorum. O yüzden şöyle ikili aldım. Hani birini yaparım biri kalır diye. Evet, aldıklarımız ne kadar? Bu kadar. Evet, aldıklarımız bu kadar. Şimdi de bunları yerleştirmesi var. Ve tabii ki yemek telaşı var. Ee, Onur eti yapacak ama yanına fırın makarna istedi. Ben fırın makarnayı hazırlayacağım. Fırına vermek üzere. Asya domates çorbası istedi. Onu da hazırlarım. Yerken ısıtırız. Evet böyle. Şimdi dediğim gibi buraları toplamak bilmem ne. Asya'ya bakıyorum, içeri gitti de.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bay bay.
İlk iftarımız Onur Şef'ten. Evet. E, bu biraz şey mi Onur? Saç kavurma gibi bir şey mi oluyor?
Değil aslında ama saç kavurma çünkü başka bir şey de olur.
Saç şeyde oluyor. Tava olarak.
Yani kuzu, kuzu kavurma.
Ha ha. Ha, kuzu kavurma. Evet. Şöyle. E, kavurdu domatesleri, ay domates diyorum. Kırmızı biber, yeşil biber ve soğan. Domates yok, sulu değil.
Evet, yok. Evet, evet.
Ne kadardır kavuruyorsun?
Yaklaşık bir yirmi dakikadır kısık ateşte
Evet.
kavuruyorum.
Evet. Kızıyla kendine aldı ilk iftar e, şeyi olsun diye, hediyesi olsun diye Asya'ya da. Ben de böyle tırtıklarım. Çok böyle yemem ama yağsız etlerini yerim. Böyle kavurma e, iyicene böyle kavrulup piştiği zaman bir de baharatlarla o böyle çok kuzu kokusu gelmiyor. Ben önden e, işte çorbayı yaptım.
Kaç saat Sedoş?
Saat
Beş geç.
aha, beş geçiyor. Tabii ki patlıcanlı beşamelimi yaptım. Bir de fırında fırın makarna var.